Selam dostlar, ben Egemen Dişli, yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün sizinle uzun sap bağlamada Sivas'ın Yollarına isimli türküyü yapacağız. Biliyorsunuz ki uzun sap bağlamada da artık yavaş yavaş ilerledik. Yani süsleme ve çarpma ağırlıkta olmak üzere belki çırpmalarla birlikte daha teknik çalmaya başlayacağız artık. Bu derse yeni gelen arkadaşlar bu dersin özellikle ağır olduğunu düşünebilirler. Ama bilmedikleri bir şey var. Birinci dersten itibaren gelmeleri gerekiyor. Birinci dersten itibaren geldiklerinde bu ders onlar için çok ağır olmayacak. Ha, birinci derse gitmek istemiyorsan da zaten bu dersi hem basit versiyonda hem de teknik versiyonda çalacağımı belirtmek isterim. Esere geçmeden önce arkadaşlar beni sosyal medyada takip edin. Özellikle TikTok'ta ve Instagram'da. Videoyu beğenin arkadaşlar. Bu tarz kanalların ayakta kalabilmesi için sizlerden küçücük bir isteğimiz oluyor. O da videoyu, bu emeği beğenmeniz arkadaşlar. Aklınıza takılan şeyleri de yorumlara belirtin. Hangi türküleri artık bundan sonra çalalım yorumlara yazabilirsiniz. İşin içinden çıkamadığınız şeyler olursa da TikTok ve Instagram D M'lerine yazarak bana ulaştırın ki ben de size döneyim kıymetli dostlar. Kıymetli dostlar, eserimiz iki dörtlük bir eser ve si bemol iki arızası alıyor. Yani bütün si'leri si bemol iki olarak basacağız. İlk notadan itibaren başlayalım ama tartım tartım gidelim. Yani Gelibolu, Gelibolu, Karaman, Ankara gibi, terazi gibi tartımlara bağlı olarak gidersek daha rahat çalmış olursunuz. İlk etapta sadesini yapalım, daha sonra süsleme eller ekleyelim. Mi, re, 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 Gelibolu. Mi, mi, fa, mi. Birinci ölçü bitti. Şimdi mi, re, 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 mi, do, do. Mi, re, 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 mi, do, do. Re, do, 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 re, re, mi, re. Re, do, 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 re, re, mi, re. Re, si, do, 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 si, si. Re, si, do, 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 si, si. Sonra do, si, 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 do, do, re, do. Do, si, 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 do, do, re, do. Hep Gelibolu gitti bakın. Do, si, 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 do, la, la. Do, si, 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 do, la, la. Devam edelim. Do, la, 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 si, si, do, la. Do, la, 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 si, si, do, la. La, re, do, do, si, si, la. La, re, do, do, si, si, la.
La sol la si do re mi. La sol la si do re mi. Şimdi bir önceki ölçüyle beraber çalalım. Do la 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 si si do la la do re re do si la la sol la si do re mi deyip başa dönüyorsunuz. La sol la si do re mi yaptık ya. Sonra başa dönüyorsunuz. Tekrar en baştan mi mi re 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 mi mi fa mi en baştan çalıyorsunuz ve daha sonra ikinci dolabı çalıyorsunuz. Yani karar yapıyorsunuz. Ra, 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 ram. Bunu yapacağız. Yani nereden? Şuradan alalım. Do la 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 si si do la la do re re do si la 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 la. Gördüğünüz üzere bu şekilde kararla bitiriyoruz. Kararı nasıl bastığımızı zaten biliyoruz öncedenki derslerimizde. Orta tele basıyoruz buraya ve hemen üstüne aynı perdeye basıp aşağı yukarı yukarı aşağı yapıyoruz. Şimdi siyah saçın dolan dolan o kısma geçiyoruz. İlk önce kararı vuruyoruz. Sonra la do re mi mi. Niye orada mi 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 değil de mi mi yaptık? Çünkü bağ var. Son iki mi'yi birleştirmiş. Mi mi, sonra mi re fa mi mi re re do mi re fa mi mi re re do. Devam ediyorum. Do re mi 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 re fa mi mi re re do. Devam. Do re mi mi. Sonra do re mi mi. Bu sefer de çeyreklikleri birleştirmiş. Mi re fa mi mi re re do. Devam. Do re mi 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 re fa mi mi re re do. Devam ediyorum. Mi re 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 mi mi fa mi mi re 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 mi do do re do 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 re re mi re re si do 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 si si. Aynı şekilde gidiyor. Do si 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 do do re do do si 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 do la la. Devam. Do la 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 si si do la la do re re do si la la sol la si do re mi deyip Mi, re, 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 mi, mi, fa, mi, mi, re, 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 mi, do, do kısmına dönüyorsunuz. İşte sade çalımı bu şekilde arkadaşlar. Hiçbir şekilde süsleme yapmadık vesaire vesaire. Sizler bunu baştan sona, yani süslemeli çalmak isteyenler de bunu böyle çalsın, daha sonra süslemeler eklesin. Gelin bazı yerlerine süslemeler ekleyelim. Mi, re, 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 mi, re, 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 mi, mi, fa, mi, mi, re, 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 mi, do, do. Bakın mi çarp re, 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 mi, do, do. Do'yu süsleyin. Re, do, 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 re, re, mi, re, re, si, do, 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 si, si. Do, si çarp si. Devam ediyorum. Do, si, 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 do, re, do, do, si, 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 do, la, la. Do, la, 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 si, do, la, la. Do, re, re, do, si, la, la, sol, la, si, do, re, mi deyip tekrar başa dönüyorsunuz. Şimdi söz kısmına bakalım. La, sol, la, si, do, re, mi yapmıyorduk ikinci dönüşte. En baştan çalıyorduk. Daha sonra la, sol, la, si, do, re, mi yerine la, la ikinci dolap. Yani orada bakın üstten bir çizgiyle ayrılmış. Yani ikinci dolabı çalıyoruz. İkinci dönüşten sonra arkadaşlar birinci dolabı çalmayıp ikinci dolabı la, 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 do, re, mi, mi, la, do, re, mi, mi. Sonra birinci parmakla gel. Mi, re, fa, mi, mi, re, re, do, do. Yani şöyle alabilirsiniz. Mi, re, fa, mi, mi, re, re, do, do. Bunu üç dört kez alıyorsunuz. Do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re, do, do. Do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re, do, do. Sonra zaten mi, re, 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 mi, fa, mi, mi, re, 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 mi, do, do. İstediğiniz gibi e, süsleyebilir, çarpabilirsiniz. Bunları yapabilirsiniz. Mi, re, re, re böyle de yapabilirsiniz ya da mi, re, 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 mi, fa, mi, mi, re, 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 mi, do, do.
gibi de yapabilirsiniz. Türkü bu kadar arkadaşlar. Evet kıymetli dostlar, bir türkünün daha sonuna geldik. Çok güzel bir türkü yapmış olduk. Aslında sizler her bir bölümünü yavaş yavaş çalışıp defalarca yapıp iyice profesyonelleştikten sonra o alanla alakalı daha sonraki ölçüye geçseniz, bu şekilde çalıp daha sonra birleştirseniz harika olur. Ama sürekli bana şunu diyen arkadaşlar var. Bunu anlayışsızlık demeyeyim de e, duymuyorlar galiba. Gözler kapalı. Diyorum ki arkadaşlar, türküleri telif sebeplerinden dolayı tamamını kesintisiz çalamıyorum. Çaldığınızda yani kanal zarar görsün mü istiyorsunuz? Mutlaka istemiyorsunuz. Ben e, şu anda belki birazcık tepkiliyim, ondan dolayıdır ama e, tamamını çalamıyoruz. Aslında yapabilirsiniz arkadaşlar. Parça parça çalıp iyice öğrenip daha sonra türküyü zaten dinleyin bir yerden. Yani bir e, Selda Bağcan'dan dinleyin ya da başka birinden dinleyin. Bir türkücünden, Yavuz Bingöl'den dinleyin. Kimden dinliyorsanız. Daha sonra onu dinledikten sonra zaten bunu çalışmışsınız. Kulağınıza türkü oturduktan sonra rahatlıkla zaten çalabileceksiniz. Onu da söylemiş olayım. Dostlar, sosyal medyada takipte kalın. Öncelikle bu videoyu bir beğenin arkadaşlar. Bu kanalın sizin beğenilerinize ihtiyacı var, desteğinize ihtiyacı var. Bunu unutmayın. Destek yorumu atarsanız da seviniriz. Onu da belirteyim. Güzel türkülerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.